Şöyle şöyle.
Bir dakika dur, şurası şöyle.
Bugün beş Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi,
Şöyle.
Cumartesi böldük abi.
Cumartesi günü böldüğümüz beş kovan arıya verdiğimiz sipariş ana arılar geldi. iki tane Belfax, iki tane,
Şey, üç tane karnı
üç tane Karniyol. Ee, biraz önce üç tanesini kovanlara koyduk. Şu anda Hüseyin Kıldıran kardeşim, e, kalan son iki kovanın analarını yerleştireceğiz. Tabi anaları koymadan önce analar da şunlar arkadaşlar. Şunlar, ucunda keki var. Bakın bir ucu delik. Ee, hem içerideki arılar hem kovandaki arılar bu kekleri yemek suretiyle iki gün üç gün içinde ana arıyı kendileri dışarı çıkartacak.
İlk başta iki gün açmıyoruz.
İki gün açmayacağız. Bu şekilde koyacağız.
Şimdi şurada bu anaları kabul etmesi için buradaki memeleri bozuyoruz.
Bakın, anaları kabul etmesi için e, kendisi ana üretmesin diye arının yaptığı e, memelerin hepsini bozmamız gerekiyor.
Kendi, kendi ana üretemeyecek.
Yoksa yeni vereceğimiz anayı kabul etmez kovanlar. Onun için e, bunları titizlikle kontrol edip peteklerdeki e, memeleri, ana memelerinin hepsini imha etmemiz lazım. Bu arada da bu sipariş verip de aldığımız analar birazdan göstereceğimiz üzere iki çıta arasına ters bir şekilde kıstırılıp e, kovanlara yerleştirilecek.
Başka tamam.
Ben gene yapılan işlemleri size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi bunların hepsini bozmamız gerekiyor, bu memeleri. Bu memelerin hepsini de iki günde yapmış arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde aldığımız anayı kabul etmesi için e, bütün memeleri bozmamız gerekiyor.
Şekerleri var.
Bunda bayağı meme olmuş değil mi? sekiz on tane var galiba.
Aynen, bu çok yapmış ya. Arı şeyi de nüfusu da kalabalık bunun.
Aynen, bu, bunun böldüğümüz arının nüfusu da gayet güzel.
Bak bunu bayağı hallettik. Bir şey kalmadı. Bütün memeleri temizledim.
Evet.
Şimdi son çıtaya bakacağım. Şurayı bir sıksana abi. Memeler. Nereden olsa? Ver ver ver. Tamam.
Şimdi buna bir bakalım.
Bakıyoruz.
Yani şurada bir tane var. Şöyle. Bakalım buralarda.
Meme kontrolünü yapıyoruz arkadaşlar.
Buralarda yok.
Bu tarafında yok.
Buralarda yok. Yok. Şimdi bu tarafına bakacağız.
Arıların maşallahı var. Gayet e, nüfusları yerinde.
Yok. Şurada yok.
Evet, şuralarda birkaç tane yapmış.
Şimdi şurada da
Onun dışında
Evet, değil mi? Tamam, başka da yok herhalde.
aynen yok. Bütün memelerini imha ettik.
Bu tarafta yoktu değil mi?
Yok yok, orada yok.
Yok, bu tarafta.
Şimdi anamızı bakın iki tane çıta arasına,
Anarıyı koyacağız.
evet, uygulama bu şekilde arkadaşlar. Ana arı kutusunu iki çıta arasına sıkıştırıyoruz. Ters koyuyoruz. Sebebi
Fark etmez. Böyle de koyulur, diğer türlü de koyulur.
ana arı daha e, fenomeni salgıladığında daha güzel e, kovanın içine koku yaysın ve kabullensin diğerleri diye.
Alttan. Şimdi biz ağzını açmıyoruz iki gün boyunca.
Evet.
İki gün sonra gelip ağzını açacağız. Keki yiyip bir güne çıkarırlar zaten.
Evet.
Yani ne oluyor? Salı, çarşamba, perşembeye falan kabul etmiş olurlar.
Perşembe günü e, artık e, anaları çıkartmış ve çıtaların üstünde geziyor görmemiz lazım.
Evet. Aynen.
O gün tekrardan videomuzu çekeceğiz inşallah.
Sonra pazar günü de bir yumurtamış mı yumurtlamamış mı ya da salıdan çarşambadan bakılır ya da biraz üç dört dört beş gün geçsin.
Evet.
Bu kadar.
Şimdi Perşembe günü kontrol edeceğiz.
Tamamdır.
Anaları çıkartmışlar mı diye. Eğer çıkartmamışlarsa biz yardımcı olacağız mı?
Hayır canım, çıkarırlar kendisi. Onu yiyip çıkarırlar hemen.
Tamam.
Yardımcı olmamıza gerek yok.
Her şekilde çıkartırlar şeyler.
Aynen. Sonra kabul edip etmediğine bakacağız.
Pazar günü de tekrar geleceğiz. Yumurtlamaya başladılar mı? Onu kontrolünü yapacağız.
E, pazar günü biraz erken olabilir. Salı çarşambadan gelinebilir.
Tamam.
Evet, şimdi bunun diğerine bakalım.
Son kovanımız arkadaşlar.
Aynen.
Bu köpükleri de Antalya'nın sıcağından korumak için arıları kovanların üstüne koyuyoruz.
Bu muydu abi? Ha, şu mu?
Evet, son kovanımız, son ana arımız.
Bir tane. Şey var var. Ha, bunda yok.
Bak. Ne yapmış? Ne yapmış mı yapmamış. Şurada bir tane var. Şey, demiri nereye koydum ya?
Ha, al.
Ha, ver demiri. Şurada var ama yumurta yok içinde. İyi.
Köşede de var.
Aynen orada diğer taraftan yapacağım. Burada memeyi bozuyoruz.
İlk çıtada kaç tane meme var?
Burada yok.
İki.
Burada boş. Yumurtasız.
Yumurtasız gene de meme yapmış.
Aynen.
Yalancı meme yapmış. İkinci çıtamızı kontrol ediyoruz.
Yani buna yapmıştır büyük ihtimalle. Bak şurada bir tane var. Yumurta var içinde.
Evet, yumurtalı bir tane yapmış.
Evet, şurada da yavrular doğuyor. Bak abi.
Aynen, yeni bir yavru doğumuna tanıklık ediyoruz.
Şurada da var.
Şu anda çıkıyor.
Yavaş yavaş doğacaklar. Şimdi diğer tarafa. Burada var mı başka? Yok herhalde.
Yok.
Şimdi şuraya bakalım.
Burada var bir tane meme, bak şurada iki tane var.
Aynen.
Hakan abi sen kamerayı görün.
Hı?
Aynen. Bunlar da boşmuş zaten. Tamamdır. Bunu da yerine koyalım.
İkinci çıtamızın da e, memelerini bozduk. Son çıtamızın kontrolünü yapıyoruz.
Burada var mı?
Bunda meme yok galiba.
Şu beyaz şeyler ne?
Burada da
Arı
Bak çıkıyor, arı
doğuyor
mı arı
çıkıyor. Arı doğuyor orada.
galiba, değil mi? Arılar doğuyor.
İşçi arılar çıkıyor. Bak burada o ağzını kapatmış bile bak abi.
Aynen.
Bak şöyle, bu iki günde bu kadar kapatıyorsa, böyle oluyorsa bunlar yaşlı, yani larvadan yapılmış. Yani gün bir gün, iki günlük, üç günlük larvadan yapılması lazım ana arı. Bunlar ta yedi sekiz günlük larvadan yapınca bu ana arı iyi olmaz. yedi sekiz günlük oldu mu olmaz. Bak bozuyorum hep.
Evet.
Bunlar hep yedi sekiz günlükten yapıldığı için iyi olmaz.
Günlükten olması gerekiyor değil mi? Bir veya iki günlük
Aynen bir iki, bir iki günlük, üç günlük ana arıdan o şey yumurtadan olmuyor.
yumurtadan çıkmış bir günlük larvadan en kaliteli arılar öyle elde edilebiliyor.
Aynen. Böyle oldu mu iyi olmaz.
Evet. Bundaki son çıtamızdaki e, memeleri de bozduk arkadaşlar.
Aynen. Bunu da koyalım. Şimdi son anarımızı da buraya koyalım.
Şimdi son anamızı da şekilde görüldüğü gibi
Büyük olan ya bu tarafa mı gelecek?
Fark etmiyor abi. Onu açarken ayarlarsınız.
ters çevirip iki çıta arasına sıkıştırdık.
Ben gelmezsem.
Tamamdır.
Dur, şey varova çubuğumuzu da koyduk.
Tamam, bunu da koyalım. Tamamdır. Bu da bu kadar. Abi şurayı bir sıktı. Buradakiler öbür tarafa gitsin. Tamam Hakan abi, bu kadar çektim.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Ee, böldüğümüz arılara sipariş verdiğimiz analarımızı yerleştirdik. Bir dahaki videomuz Perşembe günü anaları kabul edip etmediğini hep beraber yeni videoda göreceğiz. İyi akşamlar diliyorum. Şu, heh, tamam. Bugün yedi Eylül iki bin iki yirmi iki
iki bin yirmi iki.
e, Çarşamba günü. En son iki gün önce şu görmüş olduğunuz ana arıları yerleştirmiştik. Alışsınlar diye iki gündür e, ters bir şekilde e, duruyordu. Bakın gördüğünüz gibi hemen korumaya almışlar anayı. Bugün e, telini açacağız. Telini açmak suretiyle
Aha, biri ölmüş ya içinde.
yapma ya.
Yok, işçi arı ölmüş. Ana arı duruyor.
E,
Şimdi bu kek olan bölümünü açacağız.
evet.
Geri bırakacağız. Sonra beş altı gün sonra tekrar ana arı kabul etmişler mi diye bakmaya geliriz. Bir dört beş gün sonra falan.
Direkt açıp versek olmaz mı?
Yok, olmaz. Ya öyle de olur da gene biraz daha vakit geçirsin ya. Şimdi iki gün oldu ya.
Ama açlıktan falan ölmez değil mi şey?
Yo, ölmez, kek var ya abi. Bak şimdi bunun ağzını açıyorum.
Evet. Uygulamayı gördüğünüz gibi açtık.
Hı. Şimdi şu arıları şuraya bir şey yapalım. Bak, ana arı içinde. Şimdi bunu yiyecekler.
Ha, o telleri ha.
Bunu yiyip çıkaracaklar kendileri. Tamam, bunu yerine koyuyoruz şimdi.
Evet. Telini açtık. Bakın şuradaki dışarıdan
Ana arı içinde.
ana arı sağ, yalnız bir tane işçi arı ölmüş.
Aynen, o günü gelmiştir.
Şu gördüğünüz delikten kovanın içindeki arılar keki yiyecek.
O korkmuştur.
Üst iç, iç taraftan da e, işçi arılarla beraber ana arı yiyecek ve birkaç gün sonra ana arı çıkmış olacak dışarıya. İlk kovanımıza baktık. Bir yandan da e, Varova mücadelesi. Abi içine dayaman lazım. Duman hiç içine gitmiyor Remzi.
Ya gidiyor gidiyor. Gitmez mi? Şeye de.
Tamamdır abi. Kapatabilirsin.
Varova'yı gösterme ya.